Bana da <laughs> biraz yaşım onlardan büyük, o yüzden abi diyor herkes.
Size niye Selçuk Bey demiyor kimse? Şimdi Baykar'dan bu arada Baykar'da sağlam da Beşiktaşlı çalışıyormuş. Yani bütün kardeşlerimize sağlam bana yazıyorlar şu anda. Herkes size Selçuk abi diyor. Ben oraya geldim. Orayı biraz gezdim. Ne olduğunu anlayabilmek için. Çünkü sonuçta bu röportaj biraz teknik bir röportajda. Herkes Selçuk abi, Selçuk abi, Selçuk abi deyip duruyor. Size kimse bey demiyor galiba şirkette.
Ya biz bir aile gibiyiz ve öyle bir geleneğimiz var, alışkanlığımız var. Ben de abileriyim biraz. Şimdi tabii biraz yaşım ileri, biraz daha ihtiyarım.
Siz kaç yaşındasınız?
Ben 43 yaşındayım ama tabii yani bizim ortalamamız 27 olduğundan Baykar'ın ortalaması 3000 kişilik.
Öyle mi?
Evet, ben de en fazla 32-33 olmam lazım.
Şimdi Türkiye'de tabii herkesin özellikle yani yüksek teknolojiyle ilgili işler yapan gençlerin birazdan onu da soracağım size. Bu beyin göçü meselesi, yurt dışına gitme hikaye falan. Ama burada kalmak isteyenlerin en büyük ideali bu alanda çalışıyorlarsa Baykar'da çalışmak. Şimdi ben Baykar'a geldim ve insanları gördüm yani. Açık söyleyeyim, ben böyle bir çalışan profilde beklemiyordum. Daha çok şimdi siz Karadenizli muhafazakar bir insansınız benim gördüğüm kadarıyla. Böyle milliyetçi eğilimleriniz biraz daha fazla gibi de gözüküyor. Sizin dünyanızdaki yani sizin yaşam tarzınıza uygun insanlarla çalışıyor olmanız lazım. Yani normalde Türkiye'de yıllardır gördüğümüz, alıştığımız şey bu. Fakat size hiç benzemeyen çocuklar çalışıyordu Baykar'da. Benim gördüğüm bu. Neye göre insan alıyorsunuz? Çok merak ediyorum.
Tabii bu da ayrı bir problem. Türkiye'nin ayrı bir problemi. Yani böyle bir sadece bir mahalle, bir kampa, bir anlayışa, bir hayat görüşüne ait insanlarla çalışma. Bu da kendi içinde çok kısır bir şey. Baktığınızda dünyada bu işlerde başarılı olmuş kurumlara baktığınızda asla böyle uygulamalar olmadığını görüyorsunuz. Veya en optimal sonuçları elde etmek için aslında bunun kısır döngü olduğunu görüyorsunuz. Çünkü çok daha dar bir kümeden, yani mesela şunu kolay kolay göremezsiniz. Türkiye'nin halen daha birçok şirketinde, biz bunu yakın arkadaşlarımızla da yaşadık. Bir yol arkadaşımız işte Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı'nda önemli bir içecek firmasında çalışıyordu, çok uluslu. Orada başını kapatmaya kararı aldığında, hem de çok önemli bir pozisyondayken, yıllardır da orada deneyimi var. Peki artık sen yavaş yavaş buradan ayrıl dendiğini biliyoruz. Hatta biz kendisiyle de konuştuk, dedik ki bakın bunu mevzusunu yapalım. Yani bu faşist bir şey, yaklaşım. Bu yüzyılda asla olamayacak bir şey. İşte Amerika'da yapılan ayrımcılığa, zencilere yapılan ayrımcılığa benzeyen bir şey. Maalesef bunlar halen daha yaşanıyor, görüyoruz. Ben Amerika'da okuduğum dönemde de işte belki 20 tane farklı milletle birlikte çalıştık. Kimisinin böyle Kafasında kippası vardı, kimisinin takkesi vardı, işte sakalı vardı, kimisi şalvarlıydı, kimisi Hinduydu, kimisi Hristiyan, kimisi çok farklı kültürlerden insanlarla çalıştım ve şunu gördüm. Bu insanlar düşünün ki bir hedef doğrultusunda şayet siz ehliyeti, liyakati ve gayreti öncelediğinizde ve dosdoğru çalışmayı öncelediğinizde bu hedefe mükemmel bir uyum içinde neredeyse varabiliyorlar. Şimdi maalesef bizde bırakın bu gayreti bir tarafa veya anlayışı, işte tümüyle dosdoğru çalışmayı, işte adam kayırmadan tutun da işte kimi böyle hizipçi zihniyetlere, işte diğerini ötekileştiren anlayışın halen de maalesef yaşadığını görüyoruz. Biz asla bunu uygulamadık ve asla buna inanmadık ve hatta inancımızın da bunu tavsiye etmediğini düşünüyoruz. Bu yaklaşımın kısır bir yaklaşım olduğunu değerlendiriyoruz ve bizim çok yakın çalışma arkadaşlarımız, en üst konumdaki insanların bambaşka siyasi görüşleri, bambaşka hayat tarzları olduğunu da görebilirsiniz.
Ya bunu mesela böyle söylüyor musunuz? Yaşam tercihleri, yönelimleri, siyasi fikirleri ya umurumuzda değil diyor musunuz mesela?
Evet. Hiçbiri değil, evet.
Peki yani
Bizim için asıl olan bir kere Baykar'ın içine hani olur ya eskiden böyle benim yaşadığım dönemde, üniversiteye gittiğim dönemde başörtüleri üniversiteye almıyorlardı. Bir kere Baykar'ın içine her yaşam tarzı, her yaşam görüşü, hem her hayat tarzı, her inanç girebilir ama ne giremez? Yalan giremez.
nasıl işe alacağım bunu mu söylüyorsunuz?
Gayri ahlakılık giremez. Efendim?
Yalan söylersen kovulursun mu diyorsunuz?
Yani yalan bizim için çünkü gökyüzü yalanı kabul etmez. Yani uçağı uçurmak için binlerce zincirden oluşan, halkadan oluşan zinciri dosdoğru yan yana koymanız lazım. Ve fiziğe yalan söyleyemezsiniz. Bu sosyal anlamda da böyle.
Size fizik dediniz, şimdi size bir şey soracağım.
Aslına bakarsanız. Evet, yani fizik kanunlarına yalan söyleyerek idare edemezsiniz. O milyonlarca halkanın bir tanesini kandırarak yapacak olsanız o zincir kopar ve uçak düşer. Ve uçuramazsınız.
Selçuk Bey,
Dolayısıyla sizin dosdoğru ahlakla yapmanız lazım. Ne yapıyorsanız yapın. Her yaşam tarzı, her anlayış girebilir ama yalan giremez.
biz Zeki Bey soruyor. Diyor ki Aselsan'a verilmesi gereken kaynakların size verildiği söyleniyor. Bu doğru mu? Aselsan bu kadar desteklenseydi oradaki mühendisler bir şeyler başaramaz mı diye sormuş.
Tabii Aselsan biliyorsunuz ambargoda kurulan ve göz bebeğimiz bir kurum. Yani Kıbrıs ambargosu döneminde kurulan, o dönemde ülkemizde telsiz dahi yokken işte böyle yüksek teknoloji, askeri yüksek teknoloji geliştirmek için kurulan bir kurum. Ve elbette devletimiz Büyük oranda destekleye destekleye 40 senede işte bugün Aselsan'la da işte kameralarını kullanıyoruz uçaklarımızda, hava araçlarımızda milli olarak geliştirdiği. Yine devlet tarafından desteklenen fonlarla geliştirildi bu kameralar ve elbette sahada kullanılmasıyla bu büyük, şu anda büyük bir ihtiyacı karşılamış oldu ama bizim kaynaklarımız büyük oranda yurt dışından ve biliyorsunuz savunma sanayinde mesela biz 20 senelik hikayemize baktığımızda 4 tane platform görürsünüz. 4 tane uçak, başka hiçbir şey yapmıyoruz. Yani biraz şuna benziyor. Hani işte gene Bursa'daki İskenderci örneğine döneceğim ama hani gidersiniz, çok meşhurdur İskender'i. Gider yersiniz ama yanında bir şey istediğinizde yoktur. Yani işte çorba içmeye kalktınız olmaz. Biraz yüksek teknolojiye baktığımızda da dünyada başarılı örneklerinde bunu görürsünüz. Böyle çok odaklanmış teknoloji takımlarını görürsünüz. Alanına çok odaklanmış. Bu genellikle savunma sanayinde özellikle devlet firmalarının onlarca yüzlerce projeleri var. Çok çok farklı farklı spektrumda. Bizde ise 3 tane. Yani düşünün ki işte 4. platform Kızılelma. Başka da sadece bunlara çalışmışız. 20 sene boyunca ki önce mini İHA'ya, sonra işte helikopter İHA'ya, sonra Bayraktar TB2'ye, sonra Akıncı'ya ve 20 senelik hikaye ve sonra da en son Kızılelma ve halen daha o eskilerinde geliştirerek devam ediyor. Dolayısıyla Baykar'ın başarısının altında biraz böyle hayatını buna vakfetme var. Yani babam işte ölene kadar iş yerinde yaşadı düşünün ki. Yani bir şeye mi ihtiyacı vardı? Hayır. İşte Baykar işte şu an 3000 kişiden oluşan, ben biraz abileri gibiyim.